Selam YouTube, ben Mirza. Bugün sizlerle Feign'in yeni, yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Bir tane de tarafsız koyalım ya.
Tarafsız mı? Bir tane de tarafsız koyalım o zaman.
Aynen. Ya çünkü ben hangi birinizi keseyim amına koyayım.
Şey,
Katildim az önce.
e, aynen oldu.
Ben beş masum bir hain bir tarafsız.
Aynen. Böyle iyi.
Tarafsız istediğini seçiyordu değil mi?
Yok seç. Arkadaşlar bu sefer temizim. Oylar yine bana. İstiyorsanız tabii.
Bu sefer bence Botta'ya verelim ya.
Bu sefer ben olayım abi isterseniz.
Ben
Bu sefer
Kim istiyor?
de Botta'ya vereceğim. Botta'ya vermek istedim.
Hmm.
hadi verdim ben de. İyi, iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Şimdi izleyici geldi bana. Ben şu bot da bir bakayım ne yapıyor ne ediyor. Harbi az önceki şey yapsa hani infom yok diye evde kalan desem neyse iyi olacak da.
<laughs> Salaksınız ha. <laughs>
Ne oldu lan? Ne oldu ben anlamadım.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Abi e, oho ben
Aa arkadaşlar.
Oha, en
Aa siktim.
bir, bir saniye bir
Tek
başından da yani.
saniye.
attım bor tek te- arkadaşlar tek attım
Ne ara lan?
Abi
bordoyuna, bir dakika bir dakika tek attım. Dün gece bak başkan ot bot da bot da gittim izciyim. Bak net güven bana izciyim. E, bot da gittim, bottanın da ayak izleri Utvur'a gidiyor.
Hı hı.
bir saniye.
Tek attım direkt.
Ben de konuşabilir miyim?
Ne?
Bir konuşabilir miyim?
Bir dakika tek at, bir dakika bir dakika anlatayım ben.
Tamam bak.
Bak anlatıyorum. Din, lafımı bölme bak din, dinle.
Anlat.
Bak dinleyin yani.
Anlat tamam.
Bak şimdi ben izciyim tamam mı? Bak dün de baş- başkan bot olduğu için onun evine bir gideyim bir kontrol edeyim dedim izci olduğum için. Sonra bottan Utvur'a doğru şey var. Ayak izi var. Bottan Utvur'a doğru.
Kanka çok şu an çok güzel gelişiyor. Çünkü çok karmaşalaşacak. Ben konuşayım. Ben de gözcüyüm.
Adam öldü oğlum, neyini konuşacaksın?
Ben de gözcüyüm.
Katil gözcüsündür.
Tamam mı? Mami'ye gittim. Ondan sonra yeşil bir sıçmık geldi Archie. O evin içine girdi öldürdü.
Ee, yalan.
İnanmıyor. İnanmıyorsan bir polis varsa gelsin beni tutsun. Veya isterseniz beni asın. Çoğu sonunda
Polis.
Savunabilir miyim kendimi?
Ar Archie asılacak yine.
O zaman bakın arkadaşlar o zaman bir dakika bak.
Ben Ar ben yüzde yüz Archie'yi suçluyorum burada. Çünkü gözcü olarak gördüm abi.
Tamam, savunabilir miyim kendimi?
Bak o zaman şey yapalım. Bir dakika. Tamam sen söyle.
Tamamdır.
Başka erkeğe bakacak
Olur.
Archie'de sıra.
var mı?
Ben izciyim. Utfur'un önüne o yağ gibi şey var ya siyah. Ondan döktüm. Tekrar kendi evime geldim. İnanmıyorsanız siz bilirsiniz. Asabilirsiniz ama yeşilsem yani güvenilirsem benden sonra botta yasmanızı istiyorum.
Peki e, o yağ izi benim hangi eve gidiyordu?
Bu kadar.
Utur'a gidiyorsun ya o ayak izin.
Utfur çıkmadı. Ben Utfur'un önüne döktüm.
Tam Utwur'un ön...
Utfur'dan çıkmadı.
Ha doğru öyle oluyor.
Yani bence bot da gibi geliyor. Bot da değilse direkt Davut'a asıyoruz bak unutmayalım. Ben direkt bak bot da öyle değil.
Tamam tamam kabul ediyorum buyurun.
Değilse direkt Davut bu arada.
Tamam.
Buyurun abi. Buyurun.
Basalım.
Başkanı asıyorlar amına koyayım. Böyle iş mi?
Ağlama kardeşim. Katilsin. Az önce beni de astılar.
Ben tam neye göre verdiğinizi anlamadım.
Tamam. Tamam.
Bakın.
Tamam.
Bot yazıyoruz.
Ben diyorum.
Eğer bot değilse Davut asıyoruz. Archie.
Ben diyorum.
Biraz sanki erken davranıyoruz gibi geliyor bana şu an.
Ben gözcüyüm.
Ve erken er, bak direkt tek attık oyuna. Ya ya Archie ya Davut katil ya
Bak.
Bir şey söyleyebilir miyim?
da Ar şey bot da. Evet.
Kanka. Şimdi bak Mirza geldi oyuna tek attı. Dedi ki botta dedi, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra botta da kalkıp dedi ki hayır dedi, yüzde yüz Archie dedi. O zaman eğer bot da öldüğünde eğer ki gerçekten şey e, hani bot da gerçek kişi değilse bot'un söylediği test kime gidiyor?
Davut'a.
Archie.
Mirza şey aynen.
Davut'a. E, abi ben de öyle dedim ya zaten.
E, Davut'a gidiyor o zaman Davut. O yüzden ben önce botta diyorum ki
Bak.
Ha işte abi ben de aynı şey dedim ya.
aramızda Yuşa'yı öldürecek ilk kişi bu arada botta olduğunu söylüyorum.
Aynen.
Ben de şunu söyleyebilirim. Bak gözcüyüm ve dediğim şey yüzde yüz doğru.
Bak hani
Ya deliysen?
Kapı çalıyor, ben kapıya gidiyorum. Tamam, öldüm de belirlenecek.
bak şimdi ama Davut şey Otur'un evine gittim dedi ya.
Af.
Dedi. Bak şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Dediğim gibi zaten hani ilk önce bot verelim arkadaşlar. Oraya değilse Davut'a veriyoruz. Unutmayın onu. Direkt Davut'a.
Bence zaten büyük ihtimalle bottu.
Evet. Verelim arkadaşlar bot'a. Hiç
Basın abi.
Ben bastım.
beklemeye gerek yok.
Ben de bastım.
Arkadaşlar oy vermek istemeyen atlaya bassın çünkü süreyi beklemek zorunda kalıyoruz.
Aynen. O zaman Davut arkadaşlar.
Ananı sikeyim. Davut abi.
Davut Davut. Yavşak Davut.
Görüşürüz Davut.
Yavşak.
Net Davut. Çünkü çocuk direkt söyledi şeyden belli.
Aynen. Ya direkt çözdüm oyunu ya. Ben neyim böyle? Bakalım bu yavşak Davut nereye gidiyor? Aa, günaydın.
Günaydın. Bir şey sorabilir miyim asmadan
Evet.
Günaydın.
önce beni?
Aa bir dakika Davut değil. Davut katil değil. Ama yok Davut da olabilir. Davut da tarafsız olabilir Davut.
Tamam, bir şey soracağım ben.
Sor.
Sor.
Benim evime niye geldin Mirza?
Hı
Ben senin evine şey, iz- şey yapmaya gittim. <laughs> Ben sen de benim eve gelmişsin.
Evet.
Abi bir dakika bir
Çünkü
Aa bir
dakika bir dakika.
izciyim.
dakika abi Davut değil.
Ayak izlerim beni gösteriyor.
Davut değil. Bir dakika o zaman Davut değil. Katil.
Davut değil. Davut değil. Bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Davut değil aynen Davut değil. Vermeyin Davut'a. Evet.
Provokatörüm.
Evet.
Ee, Davut'u çarpı iki oyla bu başlatmak istedim. Direkt ona oy vereceğiz ya ki o oylar benim.
Tamam.
Ama geri çekemiyorum.
hı.
Ağzına sıçayım. O, abi bir dakika, oyumu ben de Gülsüm'e veriyorum. Net Gülsüm.
Niye?
Evet abi.
Hayda.
Ben ispiyoncuyum.
Oğlum şöyle düşün. Bak hayır.
Mirza bak Davut dedi ki Mirza dün gece evime niye geldin dedi.
Davut da şey. Davut da izci. Aynen. Aynen. Ben
Evet, ayak izleri var şu
Değil mi?
de Davut da benim önüme geldi.
an.
Ben ölmedim.
Ben de dün gece Davut'un evine gittim. Dün gece ama Yunus'un evine biz üçümüzden kimse gitmedi. Yani tek kim kalıyor?
Aynen.
Gülsüm. Gülsüm Davut şeyin evine gitti.
Aynen. Doğru.
Yunus'un evine onu
O
Ben rahatsız.
öldürmeye.
doğru.
Doğru.
Ben ispiyoncuyum.
Yunus'u abi.
Ben evde oturuyordum.
Yalan söyleme.
Öyle, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ha. Aa ölmedi. Abi. Amına koyayım. Vay Gülsüm'e bak sen ya. Bakalım nereye gidecek. Kesin K K kesecek bak kesin. Evet. Gülsüm K K kesmiş. Verelim.
Ben ispiyoncuyum. Evde oturuyordum.
Ya bırak bu işleri Gülsüm yemezler ya.
Bir dakika, bir dakika. Bir, bir tezim var.
Evet.
Hı hı.
Ben Artemis'in evinin önüne yağ döktüm ama ayak izi gözükmüyor.
O temizlikçi onda o, o büyük ihtimal ondan temizlikçi bile.
Aa, kendini temizleyemezsin ki, temizcinin öyle bir özelliği yok.
Temizlik. Öyle şaka az kardeşim. Davutsa bile yani.
Öyle.
Büyük ihtimalle ama çünkü şeyden dolayı
O değil değil az.
Aa, en başından beri
böyle düşünüyorum.
Davut bak şimdi. Bir dakika bir dakika.
Davut dediniz. Ben Davut diyeceğim.
Bak öyle bir şey yok.
Çünkü Bota'yı astıktan sonra dediniz ki o da o zaman şey yalan söylüyor.
Bak değil o. Bak
Davut yalan söylüyor dediniz.
değil. Yalan, yalan falan söyleme bak şimdi şöyle düşün. Bak tam laf kalabalığı yapma Gülsüm.
Adam yavaş yavaş temizliyor.
Dinle bak. Hani şimdi sana şöyle söyleyeyim. Bak şimdi Davut benim evime geldi. Sonra ben onun evine gittim. İkimiz de şeyiz hani.
Hı hı.
Neydi bu? İzciyiz tamam mı? İzciyiz yani kimin nereye gittiğine bakıyoruz.
Belki sen delisin.
Değilim. Az önce şey
Emin misin?
Ee, ama şöyle bir şey var Gülsüm.
evet ilk başta Botta'nın bak ilk başta Botta'nın nereye gittiğini zaten bildim.
Ne?
Davut'un bana geldiğini bildim.
Bak
Davut benim ona gittiğimi bildi. İkimiz de güveniliriz.
E Davut niye o zaman şey dedi.
Mirza bak tamam tamam şu var.
Bota öldürdü dedi ama Bota çıkmadı.
Neyse Davut sen ver de oy.
Mirza katil olsaydı bak Mirza katil olsaydı benim evime geldiği zaman beni öldürürdü. Benim evime geldiği zaman başkası
Yani
E, iki tane seçeneği vardır belki. Birini diğerini seçmiştir.
yok iz, izci katil yok öyle bir şey yok.
ama benim evime gelip başkasına gidemez ki.
Neyse kardeşim sen ver de oy Davut.
Bir, bir yere gidebiliyorsun.
Evet, yani eforsuz yine kazandın. Seri katil yani.
Aa, bak seri katil.
Ulan ilk el insan Yuşa'yı öldürür mü
Kırmızı olan kimdi? Of.
Evet.
ya?
Bu arada
Yazmıyor ki o yumuşak şey kırmızı oldu.
Ben ispiyoncuydum.
Diyorum kırmızı niye hiç iş yapmıyor? Sadece ben iş yapıyorum. <laughs>
Ben öldürdün çünkü
Bir şey
öldürdü.
beni.
bir şey sorabilir miyim?
Bilmiyorum ki kırmızı olduğunu
Evet.
Abi e, peki ben de niye sadece Archie gözüktü de şey gözükmedi Gülsüm?
yazmıyordu orada.
Şeyma gelecek misin bu arada?
Evet.
Acil söyle.
Seri katil herkesin önce gidiyor.
Bir dakika kanka bir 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 başlatmayın.
Seri katil görünmüyor ondan.
Chat'te biri oyunu çok net bir
Ama çok güzel öldürdüm.
Yani
şekilde biliyor.
<laughs> Bir kişiyi daha öldürseydim kazanıyordum.
Bayağı biliyor.
Gelecek mi onu bir, bir sordum. İlk, ilk, çok çoksa bekleyin abi.
Ee, seri katil gözükmüyor mu gözcüye?
Evet ilk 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 ilk, yok
Hayır gözükmüyor. Ben şey tarafsız
Şeyma.
gözükmüyor aynen.
olduğum için iki tarafı da savunabiliyorum.
Yok tarafsızlar yok tarafsızlar gözüküyor ama şey yani seri katil ilk çıktığı için ondan görünmüyor.
Anladım anladım.
Arda.
Artık kardeşim kusura bakma.
Oyunu biliyorsan sen de
Olsun yapacak bir şey yok.
Üzgünüm Yuşa ya.
bu arada gelebilirsin ama mikrofon basın.
Aynen.
Yani mikrofon basacaklar gelsin.
Ben de diyorum kırmızı niye hiç iş yapmıyor? <laughs> Sadece kendi başıma öldürüyorum.
Doğru.
Adama bıçak sokmuşum bıçak.
Yani
İspiyoncu da öldürebiliyor değil mi?
Bir de en baştan işlemiştim.
Bir bölüm Fegin'i izledim. Dizi mi lan bu?
ya bir de şey hani Gülsüm de yalan söyleyeceği şaşırdı bir yerden sonra.
Öldürüyor.
Diyor ki ben deliyim evde oturuyorum diyor.
Bu arada
Bir de şey diyor hani ben deliyim evde oturuyorum diyor. Bir de şey diyor hani ben ne demiştim en son?
Başlayın abi şimdi şu anda bir Gülsüm'den ses yok.
Deliyim evde oturuyorum demedim. Ben ispiyoncuyum dedim. Evde oturuyorum daha dedim.
He. E, ispiyonlaman lazım ki şimdi karşı.
İspiyoncu tek bir kere ispiyonluyor, ispiyonlayabiliyor ya.
Evet deli
İspiyoncu öldüremiyor değil
Tamam şu anda
ispiyonlaman lazım.
mi?
başlayabilirsiniz.
Öyle başla.
Sadece bir kere ispiyonlayabiliyor.
bu arada bu arada favori
Ha, öldür öldürmüyor ama değil mi?
Öldürebiliyor. Kırmızıysa öldürüyor.
İspiyoncu
favori maçım buydu.
Öldürüyor.
öldürebiliyor kanka.
Favori maçım buydu bu arada.
Aynen.
No cap.
Harbi iyiydi bu arada.
Evet arkadaşlar. Ver yetkiyi göre yetkiyi arkadaşlar.
Abi ben direkt şey oldum zaten.
Ver yetkiyi göre yetkiyi.
Ee,
Kime basıyoruz?
Ben başkan olmak istiyorum.
şey Mirza bana bakmış.
Başka başkan olmak isteyen varsa onlara da destek veriyoruz.
Ben e, Mami'yi gözetlemeye gittim. Davut Mami'ye gitmiş. Öyle bir güzel chain oluştu ki.
Evet.
Kim abi?
Ben baş, ben başkan olmak istiyorum arkadaşlar. Davut'a mı veriyoruz? Tamam Davut olsun. Kardeşim.
Eyvallah.
Hmm, ben kime gideyim ya? Şu Yunus'a bir gideyim. Belki Yunus ne yapıyor? Neyse direkt ifşa alayım kendimi.
Günaydınlar.
Günaydın günaydın.
Günaydın.
Yani hocam.
Ah be. Vay.
Aa,
Ama bu kadar erken kullanılır mı oğlum bu? Neymiş?
E sadece işaret etti, bir şey çıkmadı.
Evet. Ee,
Deli misin sen? <laughs>
infosu olan var mı?
deli herhalde. Motor deli arkadaşlar. Ona sıkıntı yok.
Ben deli değilim oğlum.
E bir şey çıkmadı gösterdi.
Evet bir şey çıkması lazımdı. Deli olsun.
Ee, izci.
Ha.
Kim izci?
Botta.
Taner.
Kimizciymiş?
Taner izci.
Taner kim?
Botta.
Botta.
Tamam.
Tamam, infosu olan var mı?
Yani ben daha şimdiden vermek istemiyorum info.
Ulan ben sabahtan beri konuşuyorum meğersem şey Discord'daki mikrofon kapalıymış amına koyayım.
Şey, şey söyleyeceğim bu arada.
Abi.
Ee, biraz oyun içi olacak ama e, normalde ispiyoncu kırmızıdır ya.
Evet.
Evet.
Benim yeşil ispiyoncu normal mi?
Evet normal.
Bir dakika,
Yeşilde
İspiyoncu yeşil oluyor
bir
de var.
ki.
dakika.
Hayır
Bir şey
Bazı şeylerin iki rengi
ispiyoncu yeşil de
söyleyeceğim bununla ilgili.
oluyor.
oluyor bu arada. İspiyoncu yeşil de oluyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet öyle.
Evet.
Evet evet.
Dedektifim Davut'un evine gittim. Davut bana rolünü söyle.
Önemli bir rolüm var ve bunu söylemek istemiyorum şu anda.
Abi e, ne gördün?
Abi Davut'un önemli rolü var ve ben size bunu söylüyorum.
Önemli. e,
Kartı ya yeşil abi bu arada ya da bu, bu çocuk katil abi. Şu an ikisi görünüyor bende.
Abi i- ikisi de her türlü öyle görünüyor zaten abi. Yeşil ya kırmızı görünüyor.
Bir saniye Davut.
Aynen öyle.
Her türlü hepsinde öyle görünüyor abi.
Davut. Ee, tek seçeneğim var.
E
Zaten senin e, katil
aramıza hoş geldin bu arada.
Abi yani öyle tuzakçı, izci falansa onları söyleyebilirsin bu arada Kaan
bile olsan, iyi bile olsan
Oo Faris'im.
abi.
bir saniye bir saniye.
Bir dakika, teker teker konuşur musunuz? Bir botta konuş.
Ee, iyi bir saniye.
Davut bak şimdi. Tamam.
İyi bile olsan Davut veya kötü bile olsan mecbur söyleyeceksin çünkü artık senin iyi bir kart olduğunu anlaşıldı.
Hı hı.
Aynen. Ama bir şimdi daha bir, bir daha kesin değil o.
Yani burada seçeneği
Ama ne
Hani.
söyleme.
olduğumu bilmeden bence katil yaklaşamaz diye düşünüyorum.
O Davut bak şimdi. Bak.
Bilirse daha çok yaklaşmaya kalkacaktır.
Hayır bak şimdi tuzakçı veya gözcüysen bu ikisinden birisi söyleyebilirsin. Bunlarda sıkıntı olmaz. Yani çünkü zaten güvenimiz artar aksine. Yani bence söylemesin.
Abi bilmiyorum, ben bu tur bir daha uyumak istiyorum çünkü bir kontrol edeceğim birkaç kişi daha var.
Ama yani polis doktor gibi bir şeysen gerek yok. Abi ba- önemli miydi yeşil rol?
Ya yeşil rol e, bu arada söyleyeceğim bunu.
Yeşil.
İspiyoncu abi. Bende görünen.
Ha, Davut
İspiyoncu ve seri katil bu arada. Yani o yüzden yani Yuşa sallıyor da o olabilir.
seri katil abi o zaman. Abi sen niye söyledin direkt ya? Sor Davut'a söylesin o. E şimdi ispiyoncuyum diyecek. Bak şimdi abi
İspiyon.
İspiyoncu önemli bir rol değil.
Yuşa bak şimdi Yuşa ispiyoncu. Davut'un ispiyoncu olma ihtimali çok düşük bu arada.
Belki başka bir şey diyecek. Oradan anlayacak.
Ne?
İspiyoncu önemli bir rol değil ki.
Ya,
İspiyoncu önemli bir rol değil ki bu arada.
Evet.
tamam, ispiyoncu önemli bir rol değil ama söylemek istemedim ben bunu başta.
Abi, abi bak şimdi sen abi sen niye gidip de direkt söylüyorsun bak abi.
Şimdi söylemesi pek hoş olmadı yani.
Sen Davut'a rolünü söyleyeceksin.
Kaan abinin.
Tamam bak Davut'a rolünü söyleyeceksin. O yanlış bilecekti ki seri katili bence. Yani
O zaman abi Davut'u asıp deneyelim mi?
olabilir.
Ya siz biliyorsunuz, denemek isterseniz asın.
Atlaya bas, atlayalım deyince.
Ya ben bence ben Davut'a verdim ya.
Hoş geldin Ezgi.
Davut şüpheli.
Abi ben atla diyorum ama siz biliyorsunuz.
Abi.
Şu an her şekilde atlayacaklar atladı çoğunlukla.
Biz biliyoruz tabii yarra.
Hmm.
Yani direkt altla basmayayım bak. Şöyle mi şey en son böyle atlayalım dedi dendiğinde şey olsun. En son var.
Aynen. En son alt de şey olsun.
Ben şu yavşak Davut'a gideyim de dışarı çıkarsa sikeyim şunu yavşak. Bir de amına koyduğum Davut'a bak. Hayır.
Bakayım şu aşağı gideyim. Hayret dışarı çıkmadı. Davut. Davut.
Efendim?
Eğer ispiyoncuysan birini ispiyonla. Seri.
Oo.
Eğer ispiyoncuysan rastgele birini şey ispiyonla.
Neden böyle bir şey yapayım oğlum?
Arkadaşlar aa bir dakika bir dakika dur çözdüm. Çözdüm bak şimdi. Kaan abi demişti ki bak az önce Gülsüm seri katil oynarken öldürdüklerinde birini ben yazıyordu değil mi?
Hı hı.
Tamam bak bu bir bekle dinle dinle.
Ne, di- ne yazıyordu?
Öldürüldüklerinde birini ben yazıyordu Gülsüm'ün. Bir dakika dinle. Şimdi Kaan abi de o dedi ki ya dedi ispiyoncu ya da işte seri katil dedi. Gülsüm şimdi Kaan abi öldü. Kaan abi öldüğünde de bilinmeyen yazdı. Davut'un iki seçeneği var. Ya seri katil ya da şey ispiyoncu. Seri katil çünkü Kaan abi gidip öldürdü ve bilinmeyen yazıyordu bunda. Yani böyle bu kadar rastgele olmaz yani.
Güzel bir nokta.
Bence Davut'u asalım.
Öyle bir kural yok diye biliyorum ben oyunda.
Öyle bir şey yok ki.
Hayır bak hayır bak şimdi.
Ne alaka?
Az önce Gülsüm'ün Gülsüm bak sen öldürdün ya şey. Az önce senin öldürdüklerinden bilinmeyen yazıyordu tamam mı?
Çünkü rolü önemli değil ikisinin de öldürdüklerimin.
Öldürdüğünde ro- bak hayır bak senin öldürdüklerinde rollerinde en son çıkıyor ya bilinmeyen yazıyordu. Şimdi Kaan abi de bilinmeyen yazıyor. Anladın mı? Bak şimdi.
Bence öyle bir kural yok.
Ben hala demek istediğini anlamadım bu
Bir
Bak
arada Mirza'nın.
yerde öyle bir şey görmedim.
amına bak adam öldürüyorsun ya bak. Katilsin adam öldürüyorsun. Tamam bak normalde öldürdüğün kişinin rolü çıkar sabah olunca. Bu bu diye.
Tamam doğru.
Heh. Seri katil olduğunda onun rolü çıkmıyor. Az önce Gülsüm'den de gördük. Çünkü az önce Gülsüm'ün öldürdüklerinde rolü yazmıyordu. Bilinmeyen yazıyordu rolünde. Anladın mı?
Tam da buradan nasıl şey olduğunu anlıyoruz ki Davut olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Bak Kaan abi dedi ki bak bir dakika dinle dinle bir dinle bak lafımı bölmeyin bir dinleyin.
Bir seri katil var diyoruz ama hangisinin olduğunu bilmiyoruz.
Bak Kaan abi şöyle diyeyim hani Kaan abi dedi ki Davut'a ya ispiyoncu dedi ya da seri katil dedi. Demek ki seri katil. İkisinden biri olduğuna göre seri katil. Kaan abi öldürdü.
Ben bir şey sorayım mı?
Ama adamın rolünde bilinmeyen diyor.
Rolde bilinmeyen diyor.
Bak bu da önemli.
Amına çocuk bak Kaan abi de diyor. Sen de değil. Bak Davut'taki seri katil bak abi bak.
Tamam işte Kaan abi de diyor. Dedektif mi değil mi? Nereden biliyorsun o zaman?
Oğlum dedektif adam geldi senin rolünü bildi. Seri katilsin. Gitti onu nasıl kesti.
Belki de deliydi.
Ya deli falan değil yani bu arada ya deli falan değildi bu arada.
Evet.
Ya Davut arkadaşlar hani güvenin Davut'a basın bak.
Ben şey soracağım.
Güven Davut'a bas.
Bir dakika.
Davut'a
Seri katil Davut.
Konuşsun.
gitti akşam.
Efendim?
Ben evdeydim.
Ben gittim, ben tuzak kapısı koydum. Biri hatta ona yakalandı.
Ben hatta
Kim
Tamam.
po- bir dakika.
yakalandı?
Ben yakalandım. Ben de gözetlemeye gittim.
Ya bir de şöyle bir şey diyeyim size. Normalde şeyler çıktı. Davut sen dün nereye gittin?
Dün ben bir yere gitmedim.
Bu şey kimse şey koymasın.
Ya şu
Davut'a e, tuzak kurmasın.
aynen.
Çıkmasın şimdi.
Ben arkadaşlar bakın şimdi normalde seri katiller hani polislerden falan önce çıkıyor ya. Ben dün Davut'a gittim ve kimse de yoktu. Öyle bir şey de var. Hadi bence Davut yani. Bana çok Davut gibi Davut'muş gibi geliyor. İşveli işveli de konuşuyor. Deneyebiliriz yani şansımızı.
Ama elle tutulur bir kanıtın yok ki şu an beni asman için.
Oğlum bak var işte oğlum sundum ya iki tane. Bak hani bence Davut arkadaşlar.
E tamam da bu elle tutulur bir kanıt değil.
Davut'ta bir şansımızı deneyelim bak. Çok ben polisim zaten bak Davut, şey ilk el Yunus'a gittim ben. Hatta Yunus dışarı çıkmaya çalışıyordu. Ben de Yunus'u tuttum ilk el. Polisim ben. Şimdi Davut'tan şüpheleniyorum. Davut bence katil. Davut'a verelim bak.
Yunus cidden tutan oldu mu seni?
İlk el tuttum bak Yunus'u.
Evet tuttu.
Bak evet ha bak tuttum.
Yunus'u mu tuttum dedin?
Tamam.
Evet ilk el gittim Yunus'u tuttum.
İkinci.
İlk el beni polis tuttu.
İkinci el Davut'a gittim.
İkinci elde ben e, Davut'un oraya
Davut seri katil olduğu için de yakalayamadım. Direkt çıktı. Ee, şey polislerden falan erken çıkıyor. Yani bence Davut yani.
Alakası yok. Beni de tutabilirdin o zaman.
Yani bence Davut yani bu arada.
Geldiğinde beni de tutabilirdin oğlum o zaman.
Abi Davut'a Davut'a
Sen polis değil misin?
Bu arada bir şey değil mi?
basalım yani. Bak.
Aynen sen deli olabilirsin
Deli değilim Yunus'u tuttum amına koyayım.
<laughs> diye biliyorum polisler.
Nasıl deli olayım? Bak deli olsam Yunus'u da tutamazdım.
Polisler tutuyor.
Bak deli olsam Yunus'u da
Evet.
Davut'u nasıl tutamadın?
tutamazdım. Oğlum bak seri
beni tuttu.
Polis seri katil de tutuyor.
katiller bak seri katiller polislerden önce çıkıyor. Herkesten önce çıkıyor gece.
Belki tuttuğunu sanmışsındır sadece.
Amını Gülsüm'le Davut gibi ikisini de asalım amını.
Polis kim bilmiyorum ama polis
Bak arkadaşlar güvenin bana. Ver şu amına koyayım Davut'una ver oyu.
Ha, önüne geleni as aga sen o zaman.
Bak Davut amını siktim Davut'una ver oyunu. Bak ikisi birden şey yapıyor. Ver şu Davut oyu. Ya siz ta sikeyim böyle köyün götünü. Amınızı sikeyim. Geri zekalılar. Ay amına koyayım ya. Laf anlatamıyorum. Yok olmuyor. Ben bunlara laf anlatamıyorum ya. Gülsüm dün nereye gidiyorsun Gülsüm?
Günaydın.
Günaydın.
Abi bir şey diyeceğim.
Ne?
Yok bir şey diyeceğim en başta.
Evet.
Öncekinde dedim ki size. Davut'un evine tuzak atmayın.
Bak.
Gözcüyüm gidip bakacağım dedim.
Bak.
Bu el niye gelip beni tutuyorsunuz tekrar?
Arkadaşlar.
Gidip bakacağım. Bir türlü bakamadım.
E, şüphele şüphe veriyorsun. Davut'u savunuyorsun full. Davut katil bak katil diyorum arkadaşlar bakın.
Davut'u savunmuyorum.
Oğlum beni şu an suçlaman için elinde bir şey yok.
Bak
Bak botta da bilinmeyen yazdı.
var diyorum ya oğlum bak.
Bak görüyorsun.
Bak arkadaşlar bakın beni bir din...
Bir dakika. Bir de onu geçtim.
Hı, tamam.
Savunayım kendimi. Sen şu an benim çok üstüme geliyorsun. Bir dinle. Üstüne üstlük. Ben şu an katil olsam burada herkes eminim benimle aynı fikirde olacaktır. Gidip Mirza'yı öldürdüm.
Evet.
Bu kadar üstüme geldiği için.
Oğlum öyle, bak bu bak şimdi bunu sunmak
Haksızsan
Mirza
için de öldürmemiş
haksızsın desin herkes burada.
kendini polis olarak
olabilirsin. Bak bunu söylemek için de sunmamış olabilirsin. Bak beni bir dinleyin arkadaşlar. Az önce de anlattım şimdi de söylüyorum bakın. Az önce Gülsüm oynarken seri katiller hani öldürdüğü zaman bilinmeyen yazıyor.
Anladınız bak şimdi. Az önce seri katiller birini öldüğü zaman rolünde yani normal bir katil öldürdüğü zaman yani biri öldüğü zaman rolü yazıyor orada. Sonra seri katil öldüğü zaman yazmıyor. Az önce Gülsüm'de de gördük bunu.
Bir şey soracağım.
Bir dakika dinle. Dinle. Gülsüm'de de gördük. Şimdi Kaan abi dedi ki bak Davut için ya dedi göz, ya dedi, ya ispiyoncu dedi ya da seri katil dedi. Davut ve Davut seri katil çünkü bak öldürdüklerinde zaten şey olmuyor. Rolü yazmıyor öldürdüklerinin.
Aga bu elle tutulur bir kanıt değil ki.
Elle tutulur bir kanıt.
Böyle bir şey mi var oyunda hem?
Oğlum bak adam dedektifti.
Davut,
Bak adam dedektifti.
Efendim?
Senin rolünü bildi seri katil olduğunu.
şimdiye kadar ispiyoncuydun da niye hiç kimseyi ispiyonlamadın? Seni kimse de tutmadı anladığım kadarıyla son el.
Evet. Evet.
Tamam şu anda ispiyonlayabilecek birini görmüyorum çünkü.
Aynen he onu diyorum ya. Nasıl görmüyorsun oğlum ya?
Ben, is- ben olsam gider şey Mirza'yı ispiyonlardım.
Bırak. Ha, ha işte. Yapmıyor.
Bu kadar üstüne geldiği için.
Bunu da yapmıyor amına koyayım.
Ben ispiyoncuyum mesela sana gelmeye çalışıyorum iki eldir aslında. Gözlüce değilim. Öldürme diye ispiyoncu olduğunu söylemedim de.
Ha bunu da yapmıyor. Bak ispiyon da dedim.
Bir türlü gelemedim.
O zaman birini dedim ispiyon da dedim.
Tamam o zaman atlayın.
Onu da dinlemedi yapmadı.
Gelin beni gözleyin bir dahaki el.
Ama ben hep evden çıkmaya çalışıyorum. Ben söylüyorum ama sen hiç evden çıkmaya çalıştığını söylemiyorsun.
Evet.
Tamam ben evden çıkmadım çünkü.
Ve
Bunu
Ama
arkadaşlar
söylüyorum zaten.
niye?
bakın.
Zaten az kişi kaldık. Kimseyi niye ispiyonlamıyorsun?
Evet. Oğlum bak verin şu Davut'a diyorum.
Şu an <laughs> niye çıkayım durduk yere elimde bir kanıt olmadan?
Bak katil diyorum. Bir şey yapın şuna oy verin ya. Katil dinleyin.
Üzgünüm.
Ver katil ha verin şuna artık sonuna.
Abi yapacak bir şey yok.
Öyle.
Verin abi. Bak, dilimde tüyü bitti ya. Yat aşağı amına koydum Davut'u.
Mirza. Abi çok iyi.
Abi bak laf dinlemiyorlar beni delirtiyorlar ya anlamıyorlar ya.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Oğlum oyunda bir şey çözdüm lan. Eğer benle Davut anlaşabilseydik birbirimizi öldürmeden bütün köyü ö- e, öldürebilir miydik?
<laughs> Öldürebilirdin.
Yani e, yok öldürebileceğiniz de ikinizden biri kazanması lazım.
Dedektifim oğlum ben de.
İşte benim gibi olmuş.
E, e, son, sonunda birinizin birinizi öldürmesi lazım.
Yuşa'yı öldürdüm ya ben de.
İkiniz aynı anda kazanamıyorsunuz. Abi var ya bak dilimde
Ha.
Aynen birinizden biri öldürecek birbirini.
tüy bitti amına koyayım laf anlatacağım diye yok anlamıyor ki.
Abi çok iyiydi bu arada ya.
O zaman bir şey diyeceğim.
Yok son ikiye şey bir tane şey yeşil bir si- kırmızı kalırsa kırmızı kazanıyor otomatik.
Yani.
Şeyma geliyor.
Şey yapsak ya o zaman.
Bir dakika durun abi.
Yok se- mavi şey ikisi yok ikisi birebir kalırsa kı- mavi oluyor bu arada.
Şeyma şeye gel. E, bekleme odasına gel. Discord'dan.
Aga bir hain bir tarafsız yapacağımıza iki hain yapsak ki anlaşmalı daha belki zevkli
Hı.
Bence de daha mantıklı.
olabilir.
Yani
Bence de.
Bir de öyle deneyelim.
tarafsızlar bir tık daha şey oluyor ya. Yok iki tanesi hain olunca çok O P oluyor. Hem ikisi anlaşmalı yapıyor ya böyle olunca tam
İki kere hain
Bence öyle daha mantıklı
tadında oluyor.
yapıp deneyelim bence bir de.
oldu.
Arkadaşlar Şeyma'yı
Böyle böyle daha mantıklı ya bence.
Bir de daha gelecek.
e, bir şey söylüyorum bir dakika. Şeyma'yı bir, bir çeksenize bize. Hoş geldin Şeyma.
Hoş buldum.
Hoş, hoş geldin.
Biliyorsun galiba bu oyunu. Bayağı chatten şey söyledin çünkü yazdın.
Evet, çok fazla izledim ama ilk defa oynayacağım.
Aynen öyle.
O zaman hadi.
<laughs>
Steam ekle, ekledi mi?
Bir şey çağır. Hani Steam'den abi Şeyma'yı ekleyelim hemen.
Arkadaşlık arkadaşlık kodunu atarım sana özelden eklersin. De atamıyorum ya.
Ee, aslında Steam'deki adım da Twitch'teki adımla aynı. <laughs> Seyma Art A'sı büyük.
Eklersen ark
Tamam.
ben direkt sana arkadaşlık kodumu atayım. Ya da
Şimdi altı masum olacağı için iki tane hain yapabiliriz bence tarafsızı çıkartıp.
Evet.
aynen. Şimdi neydi adın?
Seyma Art S ve A büyük.
Seyma.